Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikroorijinal yayınlarının on birinci sınıf MÖF fasiküllerinde şimdi sırada e, çemberde teğet anlattıktan sonra mikro öğretici sorularımız var. Onları çözeceğiz. Hemen ardından e, bakıyorum e, iki tane testimiz var. O testleri de çözdükten sonra çemberin çevresine geçeceğiz. O zaman siz kanala abone olup yorum atıp like atarken ben de hemen şu sorulara bir bakayım. Şimdi gençler bana diyor ki şekilde A B çaplı yarım çember verilmiş. Okey. Şimdi otuz var, kırk sekiz var, elli var, X var, Y var. Buna göre diyor kirişler arası uzaklıklar farkı X eksi Y kaçtır? Tamam. Okey hocam. Şimdi tam şurası benim için ne olsun? E, merkez noktası olsun. O zaman şurası yirmi beş ve şu şekilde kirişlere dikler çektiğimiz zaman hocam kirişler iki eşit parça bölünür. Yani şurası on beş. Mesela şurası yirmi dört, burası yirmi dört değil mi? Peki şimdi sonuçta hocam O ile D arasını birleştirirsem burası bir yarıçap olacak. E yirmi beş ise o zaman burası da yirmi beş. E burası yirmi dörttü. yirmi dört ise o zaman şurası yedi. Yani Y dediğimiz ifade yedi oluyor. Sonra aynı işlemi şuraya yapacağım. Ya da işte şu taraftan bakalım, değişen bir şey olmaz. O ile E arasını birleştirdim. Şimdi burası yine yirmi beş. E burası on beş. Demek ki şurası yirmi birim olması gerekiyor. yedisi buradaysa x'e kaldı on üç birim. Güzel. Şimdi sana x eksi y diyor. on üçten yediyi çıkarttım. altı birim olacak. Şimdi buradaki birinci soru. A B'nin bana on beş santimetre, on beş birim olduğunu ve B C'nin de yirmi birim olduğunu söylemiş. Yani şurası yirmi birim. Okey. Bak burası on beş. Tamam. Burası on beş. Okey. L E bir birim diyor. Okey. B C'ye de yirmi demiş. E tamam, bunları yazdım. Şimdi bana diyor ki şuradaki üçgen alanı kaç birim karedir? Hocam bakın O ile B arasını bir birleştirelim mi? O ile B arasını birleştirirsem on beş var, yirmi var. Demek ki O B yirmi beş olacak. Yani yarıçapım yirmi beş birim olması gerekiyor. Sonra e hocam burası bir ise demek ki şuranın yirmi dört olması gerekiyormuş. E gel buradan O ile L'yi bir birleştirelim. O ile L birleşirse o zaman bak ne oldu? Şurayı çizeyim. Şurası yirmi dört birim. E burası bilmiyorum ama burası yarıçap yirmi beş birim. O zaman yedi, yirmi dört, yirmi beş olacağı için O F yedi oldu. E, O C de on beşti. on beş ile yedinin çarpımı bana alanı verecek. O da yüz beş birim kare yapıyor. Şimdi ikinci soruda F D'ye e, x demiş, x kaçtır diye soruyor. Hocam dört var, sekiz var, iki var, x var. Ne yapabilirim? Sonuçta bak A ile E'yi bir birleştirsem, E ile de B'yi bir birleştirsem hocam.
Burada çapı gören çevre açı olduğu için dik oldu, doksan olacak. Çok güzel. O zaman buraya H dersem, P dersem, C B'nin tamamına K dersem eğer. H kare eşittir P çarpı K. H kare eşittir dört çarpı K. E, H şuradan sekiz, daha doğrusu sekizin karesi dört çarpı K olacak. E, o zaman K'ya buradan on altı kalması lazım. İkisi buradaysa buraya o zaman on dört kaldı. Çok güzel. Başka ne yapabilirim? Hocam şimdi gel bir de bu sefer de F ile A'yı birleştirelim. B ile F'i birleştirelim. He, burada da yine çapı gören çevre açı doksan derece olduğundan şuradaki açı doksan olacak. E yine burada ne var? H kare P K var. Öklit var çünkü. X kare eşittir. Hocam iki çarpı on dört artı dörtten on sekiz olacak. E o zaman x kare buradan otuz altı. X eşittir altı birim oluyormuş x'imiz diyeceğim. Şimdi hocam teste geldiğimiz zaman bak burada iki tane e, bir noktadan geçen teğetler var. Bununla bu eşit uzunluk. iki x eksi yedi eşittir x artı bir olacak. Atıyorum atıyorum x eşittir sekiz birim oluyor. Şimdi ikinci soruya geldiğimiz zaman bakın şurası on bir, burası da iki x artı bir. E, eşitler. on bir eşittir iki x artı bir oluyor. O zaman on eşittir iki x, x buradan beş birim oluyor. Şimdi üçüncü soruda hocam burada A C iki ise A B'nin de iki olması gerekiyor. Çok güzel. C D beş ise D E'nin de beş olması gerekiyor. Bunu da gördüm. Şimdi P E arası on bir olduğuna göre demek ki P ile B arasında on bir olması gerekiyor. Şurası iki ise demek ki buraya kaldı dokuz birim. Şimdi dördüncü soruda bakın dört vermiş, altı vermiş, x vermiş. Hocam ben diyorum ki şuradan e, bak önce şurayı O merkeze alsam ve burası üç üç ayrılsa. Şimdi O ile C arasında bir birleştirmek istiyorum. O ile C'yi birleştirdiğimiz zaman C teğet sonuçta, o zaman merkezden gelen yarım açı şey, e, burası dik olacak. Değil mi? Teğet'e dik geliyor. E burası yedi oldu. E, burası da yarıçap olduğu için üç. He, o zaman hocam üçün karesi artı x'in karesi eşittir yedinin karesi hipotenüs uyguladım. dokuz artı x kare eşittir kırk dokuz. X kare buradan x eşittir kök kırk olacak. O da iki kök on olarak dışarıya çıkar. Şimdi A E'nin on iki birim olduğunu söylemiş. Şurası x. O zaman burası da x. O zaman burası y ise burası da y olacak hocam. E şurası A E on iki olduğuna göre demek ki A B on iki eksi x olması gerekiyor. Hocam A E on iki ise A D de on iki olacak. O zaman buraya da kaldı on iki eksi y. Şimdi sana ne diyor? A diyor, B diyor, C diyor. Buradaki üçgenin çevresinin toplamı. Eksi x artı x, eksi y ile artı y birbirini götürdü. O zaman çevrem yirmi dört birim oluyor. Şimdi altıncı soruda dikten şu şekilde teğet var ya hocam. Teğete bir diklik çek-, e, çekelim, tamam mı? O zaman diyorum ki şimdi O'dan T'ye şu şekilde dik geldi. Güzel. Aa, burada ne oldu? Dikten dik indi. Öklit uygulayabilir miyim? Uygulayabilirim. Peki. Sonuçta burası yarıçap. altı ise burası da altı hocam. E altının karesi eşittir dört çarpı x. Yani x buradan dokuz birim oluyor. Şimdi yedinci soruda bakın buraya A C'ye altı vermiş. A C altı ise A B'nin de altı olduğunu biliyorum. Okey. E şimdi hocam gelin şuradan bir O merkezi alalım. He, ne yapabilirim? Diyorum ki O'dan C'ye şu şekilde dik gelir. Bunu biliyorum. Ayrıca O'dan B'ye de dik gelir. Hemen buraya da bir çizeyim. E hocam e karşılıklı olarak bunlar dik oldu. Yani burası bir dikdörtgen veya kare olma ihtimali var mı? Güzel. E ne yapabilirim? O zaman burası altı ise burası altı. altı ise altı. Ha hocam bu neymiş? Evet kareymiş ve yarıçapında altı birim oluyormuş. Şimdi sekizinci soruda hemen bir şurada O merkezi alıyorum. Hocam bu O merkezinden öncelikle T'ye, ondan sonra da şuradaki C B kirişine şu şekilde iki tane dik çekiyorum. Çok güzel. Şimdi neyi biliyorum? Hocam merkezden kirişe çektiğim diklik benim eşit iki eşit parçaya bölüyor. Burası dört, burası dört. Ayrıca bak şurası dört artı ikiden altı olduğuna göre O T'nin de altı olması gerekiyor. Bana çemberin yarıçapını sormuş. Hocam çemberin yarıçapı buradan altı birim yapacak. Şimdi dokuzuncu soruda hocam şurası üç ise A D'nin de üç olması lazım. E, o zaman buranın tamamı x artı üç olacak. Ayrıca burası beş ise buranın da beş olması lazım. Demek ki P B de Y artı beş olacak. P A ile P B'nin de eşit olduğunu bildiğime göre x artı üç eşittir y artı beş oluyor. X eksi y dediğine göre y'yi at buraya, üçü at bu tarafa. O zaman x eksi y eşittir beş eksi üçten iki birim oluyor. Şimdi onuncu soruya geldiğimiz zaman O merkezi var dört, iki, yarıçapın altı olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki gelin O ile T arasını bir birleştirelim. O ile T arasını birleştirirsem buranın tabii ki dik geldiğini, e, dik olacağını biliyorum. E dikten dik indi. He, o zaman hocam bak unutmayın ki şurası da altı idi. Yarıçap olduğu için şuraya K dersem eğer. Hocam dört çarpı şuranın tamamı altı artı K eşittir. Şurada altının karesini veriyor değil mi? Öklit buydu. E güzel, o zaman burası otuz altı olduğuna göre demek ki buranın dokuz, yani K'nın üç olması gerekiyor. Peki hocam şurası üç. O zaman bak şurası ne yaptı? beş yaptı. Burası dört ise altı ise şuraya mesela bir K desem önce. K kare eşittir. altının karesi eksi dördün karesi olacak. otuz altı eksi on altıdan yirmi yapıyor. E hocam şimdi x kare eşittir.
Hipotenüs yapıyorum. K'nın karesi artı beşin karesi yirmi artı yirmi beş, o da kırk beş yapar. O da dışarıya nasıl çıkar hocam? beş, e, pardon dokuz çarpı beş olduğu için üç kök beş olarak dışarıya çıkıyor. Şimdi on birinci soruda otuz derece vermiş, x vermiş, iki vermiş hocam. T C dediğimiz şu x kaç birimdir diye soruyor. Şimdi ben diyorum ki gelin şurada tam bir O merkezi alalım. O'dan T'ye dik gelecek. Bunu biliyorum. E, o zaman burası otuz ise doksan ise buraya kaldı altmış. Şurası yüz yirmi derece. O zaman burası R, burası R artı iki. Bak şimdi hocam otuzun karşısı R ise doksanın karşısı iki R olması lazım. E yani R artı iki dediğimiz ifade iki R oluyorsa R buradan ne geliyor? iki gelmesi gerekiyor. O zaman şurası iki, şurası iki. E hocam aradaki açıda yüz yirmi derece ise hemen doksan çekersin. E burası iki, şurası altmış, altmış otuz ayrıldı. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç. Aynı şekilde burası da kök üç. Yani x dediğimiz ifade iki kök üç oluyor. Şimdi on ikinci soruda O merkezli çember A B C üçgeninin kenarlarına D, E, F noktalarında teğetmiş. A B sekiz birim diyor. He, o zaman hocam şuraya x desem, burası da x olsa. O zaman şurası sekiz eksi x olacak. E burası da sekiz eksi x olacak. E sana diyor ki B C için on bir demiş. Ya da şuraya bakalım. A C on beş ise şurası x, şurası on beş eksi x. E burası da on beş eksi x. Güzel. E şimdi bunun ikisinin toplamı on bir yapacak. O zaman yirmi üç eksi iki x eşittir on bir ise iki x buradan on iki, x eşittir altı birim oluyormuş. Şimdi birinci soruda O bir ve O iki merkezli yarım çemberler E noktasında teğetlermiş. Okey. Hocam burası yarıçapı üç olduğuna göre burası da üç. O zaman üç artı ikiden burası beş. E burası üç. Niye yarıçap? O zaman buranın dört olması lazım. üç, dört, beş olsun diye. E hocam şimdi burası iki idi. Demek ki buradaki x'e de kaldı iki birim. Şimdi ikinci soruda çemberler A noktasında teğetmiş ve B C çemberlerin ortak teğetiymiş. Okey hocam. dört birim diyor, sekiz birim diyor. Okey, bunları da söylemiş. B C yani x kaç birimdir diye soruyor. Hocam şimdi bak şuradan bir teğet çekersem, bu yayı şurasına alfa dersem, bu yayı gördüğü için bu yay iki alfa. Aynı şekilde bu açı da buradaki yayı görüyor. Demek ki burası da alfa. He, alfaya alfa. Aynı mantıkla o zaman beta'ya beta olacak. E topla bakayım hepsini. iki tane alfa artı iki tane beta üçgen iç açıları toplamından yüz seksen. E o zaman alfa artı beta eşittir doksan. He, o zaman şurası doksan oldu mu? Oldu. E dört, sekiz demek ki x buradan dört kök beş birim oluyor. Şimdi üçüncü soruda A D'ye dört birim demiş bana. Ve O bir merkezli çemberin yarıçapı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi gençler O birden E'ye şu şekilde bir e, çizgi çekelim. Bak hatta E'nin şurada bir tane teğeti olduğunu varsayarak çekelim, tamam mı? O zaman mesela şurası doksan olur. Ve yarıçapı R olsun. Aynı mantıkla mesela burası da R olacak, değil mi?
O zaman merkezden geldiği için aslında O ile O bir arasından devam ederse burası da teğet oluyor ya. Güzel. Sonuçta mantıken şurası R olduğu için bak burası da R. Yani şuradaki ifadede R kök iki olması gerekiyor. Çok güzel hocam. Bunların hepsini gördüm. Peki ne var hocam? Bak burada yarıçapı buldum. Neymiş? R artı R kök iki. Aynı zamanda R artı dört. E, R'ler gittiğine göre R kök iki eşittir dört olacak hocam. O zaman R'nin buradan iki kök iki birim olması gerekiyor. Şimdi dördüncü soruda O çemberlerin merkezi A B T noktasında içteki çemberi teğetmiş ve çemberlerin yarıçapları beşe on üç birimmiş. Hocam şurası beş birimmiş. Okey. Hatta büyük çemberin yarıçapı O B de on üç birimmiş. O zaman burası on iki birim. E burası dik geliyor çünkü biliyorum. O zaman on iki burada, on iki burada. A B yirmi dört birim oluyor. Şimdi hocam T'ye şu şekilde şurada bir teğet doğrusu olduğunu varsayalım. O zaman D'den T'ye dik geliyor. B'den T'ye dik geliyor. Şurada dik oluyorlar değil mi? Bunlar doğrusal oldu. E hocam buranın çapı, yarıçapı dört. O zaman burası da dört oldu. E burası dört ise burası dört. Yani burası da dört. E burası da dört oldu o zaman. Peki hocam şimdi şurası dört ya. Peki şunu görebilir miyim? Burası dört ise dört artı x burası sekiz. E hocam otuz altmış doksan. Yani şurası otuz derece, şurası altmış derece. otuzun karşısı dört, doksanın karşısı iki kat, iki katından sekiz oldu. O zaman altmışın karşısı dört kök üç olacak. Yani dört artı x eşittir dört kök üç oldu. At bunu buraya. X buradan dört kök üç eksi dört birim oluyor. Şimdi altıncı soruda hocam bak burada bir O merkezi aldım. Ve şuradan A'ya şu şekilde bir dik çektim. Hocam B'ye şu şekilde bir dik çektim. En son O ile P arasını bir birleştirdim. Güzel. Şimdi sonuçta şurasıyla şurası eşit biliyorum. E burayla da buraya eşit. Diklik de var. O zaman hocam burada açıortay da var. Yani bunlar deltoiddir. E burası otuz, doksan demek ki şuraya kaldı altmış. Şimdi şu üçgen için baktığımız zaman otuz, doksan, altmış var ya. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısının iki kök üç olması gerekiyor ki kök üç katı altı olsun. He, o zaman bana diyor ki şurası ne olacak? dört kök üç olması gerekiyordu. Değil mi? Tamamı dört kök üç çünkü. E peki hocam şurası da yarıçap olduğu için iki kök üç ve bana da zaten hocam P noktasının çembere en yakın noktası şuranın uzunluğu lazım. E tamamı dört kök üç. iki kök üç burada olduğuna göre demek ki buraya kaldığı iki kök üç birim olacak. Evet gençler, e, Ö S Y M tarzı, daha doğrusu mikro öğretici sorumuzu çözdük. Testlerimize baktık. Bir sonraki videomuzda önce orijinal yayınlarının on birinci sınıf soru bankasını çözeceğiz. Oradaki e, testimizi bitirdikten sonra çemberin çevresiyle tekrar buradayız. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.